Sabahtayız. Sabahta ilk kabine toplantısına Malazgirt Zaferi'nde şölen gibi kutlama başlığıyla duyurulmuş. Kabine toplantısı da Ahlat'ta olacak. E, duyurulmuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan devletin zirvesiyle yirmi beş Ağustos'ta Ahlat'ta, yirmi altı Ağustos'ta Malazgirt'te yapılacak kutlamalara katılacak. E, bu kabine toplantısının da yangınlar gündemiyle ve Gazze gündemiyle orada olacağını söyleyelim. Sabahtaki haber bu. Salgına dönmez Milliyet'in manşeti Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nun maymun çiçeği virüsüyle ilgili haberi, röportajı ekrana getirilmiş sözleri. Tek tük görülebilir ama salgın olmaz. Ekstra bir tedbire ihtiyaç olmadığını belirtmek isterim diyor. Alarm halindeyiz diye de ifade etmişti. Tanı konulursa hemen bildiririz, açıklamayı yaparız diyor. Ee, Sağlık Bakanı'nın açıklamaları işte bu şekilde. Kent artı bir derece küresel iklim değişikliğini engellemek için ortalama sıcaklık artışı bir buçuk derecede durdurulmaya çalışılıyor. Isı adası etkisi nedeniyle yıllık ortalama sıcaklığı bir derece arttırdığı ortaya çıktı İTÜ'nün çalışmasıyla. İstanbul'da yapılaşmanın yoğun olduğu bazı bölgelerde otuz beş dereceyi aşan bunaltan sıcakların yılda dört gün daha fazla yaşandığı söyleniyor. Neden? İşte bu fotoğrafta da görüldüğü gibi tamamen betondan ne yazık ki yeşil alan ne kadar var şehirlerimizde çok büyük bir soru işareti. Hürriyet gazetesindeyiz. Telefonda kira modeli diye bir başlık var. Kredi seçeneklerinin azalması ve yüksek fiyatlar nedeniyle akıllı telefona ulaşım zorlaşınca kiralama modeli ortaya çıktı. Bütçeye göre dört yüz liradan başlayan aylık kiralar Apple'ın doksan bin lira fiyatlı amiral gemisi iPhone on beş Pro Max'te beş bin yüz otuz liraya kadar çıkıyor. Kiralayana sıfır telefon veriliyor. Kira sonunda telefon satın alınabiliyor açıklaması yapılıyor. İlgili haberde ekonomiyle ilgili son derece önemli bir başlık olduğunu da bir kez daha hatırlatalım. Yine bir cani ve seyirciler diye bizim bugün neyi bekliyoruz başlığı e, Hürriyet'te de manşete taşınmış. Onu da bir kez daha hatırlatalım. Yeni Şafak gazetesindeyiz. FETÖ yine dizayn peşinde mi sorusu var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in ayak parmaklarının kırılmasıyla ilgili yayılan silahla vurulduğu, bir mekandan çıkan kavgadan e, çıkarken kavgada yaralandığı iddialarının arkasında Fethullahçı terör örgütünün olduğunu söylemesi yeni bir tartışmayı başlattı. FETÖ'nün kendisini neden şimdi hedef aldığı konusunda bilgi vermedi ancak Özel, İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu'na bağlı klikler arasında mücadele yaşanırken bu açıklama geldi ve FETÖ C H P'yi yeniden dizayn çabasına mı girdi sorusu da beraberinde geldi diye soruyor. Yeni Şafak gazetesinin bu konuya ilişkin haberi bu şekilde. Bu tip ifadeler kullanılınca e, Özgür Özel'in de böyle bir açıklama yok ifadesi vardı dün yaptığı açıklamada e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde. Cumhuriyet'in manşeti iktidar ne ülkenin ne de partinin iç sorunlarını çözebiliyor. A K P siyaseti çıkmaza girdiği başlığı. İşçi, memur, emekli, ücret, maaş ve aylıkların düşüklüğünden yakılıyor. Çiftçi ürünlerinin para etmiyor. İş insanları da enflasyon düzenlemesine ek maliyet getireceği gerekçesiyle eleştiri bulunuyor.
AK Parti içinde de kulislerde ekonomi politikaları konusunda görüş ayrılıkları olduğu konuşuluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın otuz bir Mart yerel seçimlerindeki yenilginin ardından işaret ettiği A K P'de değişim söylemi yaşama geçmedi. A K P içinde değişimde geç kalındı. Partiye oy veren seçmenler de diğer partileri çözüm için bir anahtar olarak görmeye başladı. Değerlendirmeleri yapılıyor. Cumhuriyet Gazetesi'nin ilgili manşeti de bu şekilde. Akşama geçelim. Akşamda özel okula Türkçe isim uyarısı. Milli Eğitim Bakanlığı altı ilin valisine yazı gönderip isimleri Türkçe olmayan otuz özel okulun isminin değiştirilmesini istedi. E, ilgili haber bu şekilde. Bu konuyla ilgili çok ciddi tartışma vardı. Özellikle sığınmacılar meselesiyle alakalı. Vicdan nerede başlığı yine bugün bizim neyi bekliyoruz sorusunun bir diğer benzeri. Manisa Akhisar'da onlarca dükkanın, yüzlerce insanın olduğu bölgede bir kadının tekme tokat dövülmesine insanların, toplumun, yoldan geçenlerin ve esnafın seyirci kalmasını eleştiren bir başlık Posta Gazetesi'nden Türkiye Gazetesi'ne geçiyoruz. E, artık Türkiye sonunda bunu da gördü diyor. Sahibinden satılık, kiralık, sahte diploma. Kamu ve özel sektörde kullanılacak diplomaların fiyatları farklı. Sahte diplomayı e-devlete işleyip kiraya verenler bile var. İki şehirden çürümüşlük fotoğrafı diye bu başlık kullanılıyor. İşte gördüğünüz gibi artık bu sahte diplomalar artık kiraya dahi veriliyor. Bununla ilgili bir haber. Son gazetemiz Yeni Birlik Gazetesi. Yeni Birlik Gazetesi'nde de Mehmet Şimşek'in ifadeleri başlığa taşınmış. Türkiye devlerin radarında, Türkiye son yıllarda hayata geçirdiği projeler ve programlarla küresel bir üretim üssü haline geldi diyor. Otomotiv sanayinde de artık cazibe merkezi olma yolunda diyor. Mehmet Şimşek'in ifadeleri bu şekilde ee, Yeni Birlik Gazetesi'nde manşetindeydi. Gazeteleri noktaladık. Bir ara sonra buradayız.